Coral Club partneri olarak yolculuğunuza başlıyorsunuz. Artık Coral Club ürünlerini tercih ederek fark yaratmayı seçen, benzer düşünen insanlardan oluşan bir topluluktasınız. Coral Club, sağlık, güzellik ve gelişim değerlerini paylaşan insanlarla tanışacağınız bir yerdir. İşin temeli, ürüne duyulan sevgi ve onun değerini anlamaktır. İşbirliği biçiminizi seçin. Birincisi aktif bir tüketici olmaktır. Kulüp üyesi olun ve ürünleri kulüp fiyatından, perakende fiyatından %20 indirimle şirketin web sitesinden veya şirketin herhangi bir ofisinden satın alın. Tek yapmanız gereken kulüp numaranızla veya Coral Club'ı size tavsiye eden birinin telefon numarasıyla kayıt olmak. Kayıt olduktan sonra şirketin web sitesinde kişisel bir hesabınız, yeni partnerler için bir yönlendirme bağlantınız, Coral Business Akademi'de eğitim, akıl hocası ve ortaklardan destek ve renkli Coral Club etkinliklerine katılımınız olacak. Şirketteki ürünler ve fırsatlar hakkında bilgi paylaşmak karlıdır. Ürünleri tavsiye ederek tavsiye bağlantınız üzerinden kayıt olan kişinin alışverişlerinden %5 pay alırsınız. İkinci işbirliği stratejisi ise distribütörlüktür. Coral Club distribütörleri haftada birkaç saatlerini distribütörlük faaliyetlerine ayırarak ek gelir elde ederler. Sevdiğiniz işi yapmak, güvendiğiniz ürünü tavsiye ederek sağlıklı ve zengin olmak için bu fırsat herkes tarafından gerçekleştirilebilir. Coral Club iş partneri, bir distribütör için en üst düzeyde profesyonel gelişim ve uluslararası bir şirketle ortaklık içinde kendi işinizi kurmak için en büyük fırsattır. Pazarlama planı, bir iş partnerinin faaliyetleri için ödüllendirmeye yönelik bir sistemdir. Ürün tanıtımı, ekip geliştirme, iş partner eğitimi. Gelirinizi planlamak, hedefler belirlemek ve eylemlerinizin etkinliğini değerlendirmek için harika bir araçtır. Distribütörler ve partnerler için Coral Club pazarlama planı bonuslar ve ayrıcalıklar içerir. İlk bonus. Kişisel ve grup hacminden elde edilen bonus, kişisel alımlarınızın ve yapınızın kulüp üyelerinin alımlarının bir yüzdesidir. Ekstra bonus. Müdür grubundaki distribütörler için 750 puan veya daha fazla grup hacmi başına 50 Amerikan dolarlık ek bir bonustur. Gümüş müdürden Yıldız Usta'ya kadar olan distribütörler için kuşak bonus mevcuttur. Toplamda %38'dir ve büyüklüğü seviyeye bağlıdır. Daha yüksek seviye, daha yüksek yüzde. Şirketin en deneyimli liderleri olan ustalar için bir sonraki ödül seviyesi olan sonsuzluk bonusu çalışmaya başlar. Yapınızdaki kuşak sayısına bakılmaksızın grup hacminin %1 ila %5'i arasında olacaktır. Usta seviyesi ne kadar yüksekse grup hacminin yüzdesi de o kadar yüksek olacaktır.
Şirket ustalar için bir premium bonus programı hazırladı. Ayrıcalıklar bonusu. Programa katılım koşullarını yerine getiren ustalar, markalı bir yönetici sınıfı otomobilin sahibi olurlar. Yaşam koşullarını iyileştirirler. Daire alırlar, ev inşa ederler, başka gayrimenkuller satın alırlar. Bonus sayesinde herhangi bir aile üyesinin eğitimi için ödeme yapılabilir. Programa katılmak için ayda 20.000 puandan fazla dengeli bir yönetici ağ hacmine sahip olmanız gerekir. Coral Club usta partnerleri için bir başka bonus program, Usta Tatilleri. Bu özel bir seyahat, bir rüya seyahati. En ilginç ülkeler, VIP refakat, en iyi oteller, kişiselleştirilmiş gezi rotaları. Ve tüm bunlar yeterlilik koşullarını yerine getiren, ekibi geliştiren, ilerici iş büyümesi gösteren ustalara şirketten bir hediye. Coral Club'la gerçekleştirdiğiniz hedeflerinizin ne kadar ulaşılabilir olduğunu merak ediyor musunuz? Etkili eylem için 4 temel faktör. Birincisi istenen bonustur. Almak istediğiniz bonus miktarını belirleyin. İkincisi, istenen bonusu almak için gerekli olan hacimdir. Hacim olursa bonus olur. Üçüncüsü seviyedir. Başarı için istenen seviye hacim oranı hesaplanmalı ve planlanmalıdır. Dördüncüsü zamanlamadır. Hedefinize ulaşmak istediğiniz bir zaman planlayın. Yani bonus, hacim, seviye, zaman. Bu faktörleri dikkate alarak akıl hocanızla birlikte sizi hedefinize götürecek bir eylem planı yapın. Yeni müşterileri ve ortakları davet etmek, yapının ve şirketin etkinliklerine katılmak ve pratik adımlar için eğitiminizi ve distribütör becerilerinizi planlayın. Başlamaya hazır mısın? İlk olarak temel seviyeyi tanımlayalım. Bu ilk hedefinizdir. Zaten bonus almaya başlayacağınız seviyedir. Coral Club'da bu müdürlük seviyesidir. Ve diğer tüm seviyelere ulaşmak, ağınızda kaç zinciriniz ve kaç kuşak müdür olduğuna bağlıdır. Coral Club'da temel seviye için 500 puan, yani yaklaşık 750 Amerikan doları gerekiyor. Seviye şartını yerine getirmek için Coral Club ürünlerini kendiniz için satın almanız ve sizin tavsiyenizle ürün alan 7 ila 10 partneriniz yeterlidir. Bu insanları bulmak ve onları tüketici olarak davet etmek kolaydır. Sağlık sonuçlarınız ve şirketin harika ürünleri sizin için çalışır. Bonusunuz ne kadar olur? Grup hacminiz 500 puana ulaştığında 125 Amerikan doları alacaksınız. Grup hacminiz 750 puana ulaştığında ek olarak 50 Amerikan doları ekstra bonus alacaksınız.
Toplamda geliriniz 200 Amerikan doları olacaktır. Bu zaten başlangıç için güzel bir bonus. Ve en iyi kısmı tekrarlanabilir. Eğer bunu kendiniz yaptıysanız, partnerleriniz de hızlı bir şekilde ilk temel yeterliliğe ulaşacak ve Coral Club bonuslarını alacaklar. Sadece kendileri ve aileleri için ürün satın alan partnerler bile bu hacmi karşılayabilir. Ve sadece uygun fiyatlı olmayacak. Şirketin ürünleri için bonuslarla ödeme yapmanıza ve aile bütçesinden önemli ölçüde tasarruf etmenize olanak tanıyacaktır. Daha fazlasını hedefliyorsanız, yapınızı geliştirmek için bir sonraki adımları atmanız ve bir sonraki yeterlilik seviyesi olan gümüş müdür seviyesini yerine getirmeniz gerekir. Bu seviyede neye ihtiyacınız var? Ekibinizde yaklaşık 20 tüketici bulunsun. Bunlardan en az biri müdür seviyesine ve 750 puan hacme sahip kendi ekibine sahip olmalıdır. Ekibinizde bir müdürünüz olduğunda, onun grup hacmi A hacminizin bir parçası haline gelir ve partneriniz ve onun yapısı sizin ilk nesil müdürleriniz haline gelir. Örneğin bir distribütörsünüz ve ilk seviyenizde tüketiciler, premium tüketiciler, asistanlar var. Bunlar yapınızın üyeleridir ve kişisel hacimleri grup hacminize dahil edilir. Onlar da tanıdıkları kişileri Coral Club'a davet ediyor ve tavsiye bonusunu alıyorlar. Yapınız büyüyor. Grup hacminiz de büyüyor. En az 50'si kişisel alımlarınız olmak üzere 500 veya daha fazla puanlık grup hacmine ulaştınız ve seviyeniz artık müdür. Kişisel hacminizden %25 oranında alacaksınız. Birinci kuşak tüketicilerinin kişisel hacminden %25. Premium tüketicilerin ve birinci hat asistanlarının kişisel hacminden %15. İkinci ve sonraki hat tüketicilerin kişisel hacminden %20. İkinci ve sonraki hatların premium tüketicileri ve asistanlarının kişisel hacminden %10. Yapınızın her üyesi yeterlilikleri yerine getirebilir ve müdür olabilir. Ve hangi seviyede olursanız olun, dinamik sıkıştırma efekti sayesinde ilk nesil müdürleriniz olur. Seviyeniz artık gümüş müdür. Müdürünüzün grup hacmi A hacminize dahil edilecektir. Onun grup hacminden alacağınız bonus maksimum %10 veya 75 Amerikan doları olacaktır. Burada bir sonraki bonusunuzu almaya başlıyorsunuz. Müdür kuşaklarından %10'luk bir bonus. 3 farklı bonus almış oluyorsunuz. Grup hacminden bonus, ekstra bonus, müdür kuşaklarından bonus. Bu da 275 Amerikan dolarına ulaşacaktır. Lütfen unutmayın. Kilit ortağınız herhangi bir seviyede ortaya çıkabilir. Büyümesi, gelişmesi ve priminizi arttırmadaki etkisi, şirkete ne zaman katıldığına ve onu kimin davet ettiğine değil, ortak aktif eylemlerinize bağlıdır. Yapınızdaki her bir üyenin gelişimiyle doğrudan ilgilenirsiniz. Onların büyümesi ve seviye artışı sizin seviye ve hacminizin büyümesidir.
Ve yapınız kişisel grup üyelerinizden, tüketiciler, premium tüketiciler ve asistanlar 1, 2 ve sonraki adlar ve her biri kendi kişisel grubuna sahip olan distribütör ortaklarınızdan oluşacaktır. Bir sonraki seviye altın müdürdür. Başka bir partnerinizin müdür olmasına yardımcı olun ve ilk müdürünüze de aynısını yapmayı öğretin. Bu aşamada iki müdür zincirinde zaten 3 direktörünüz olacak. Ağ hacminiz 3000 puan olacak. Bu durumda nihai bonusunuz 410 Amerikan doları olacaktır. Bu 4-5 aylık aktif faaliyetle elde edilebilir. Bir sonraki seviye Zümrüt Müdürüdür. Partnerleri çekmeye devam edin. Müdürlerinizin becerilerini geliştirin ve zaten 3 müdür zinciriniz ve 3 kuşak müdürleriniz var. Kuşakların ağ hacmi yaklaşık 6000 puandır. Bu seviyeye 5 ila 6 ay içinde ulaşmak gerçekçidir. Örneğimizde nihai bonus 642,5 Amerikan doları olacaktır. Bir sonraki seviye pırlanta müdürdür. Halihazırda 3-4 zinciriniz ve erişilebilir kuşaklarda 15'e kadar müdürünüz var. Ağınızdaki tüketici sayısı zaten 100 kişinin üzerinde. İşinizin dengeli bir şekilde büyümesi için güçlerinizi akıllıca tahsis etmeniz ve her partnere yardım etmeniz, desteklemeniz, geliştirmeniz çok önemlidir. Hatta bir kavram bile getirdik. Yöneticilerin, kuşakların dengeli ağ hacmi, yıldız işaretli YKH, zincirler arasındaki noktaları dengelemek için ek bir koşuldur. Size bir örnek gösterelim. PM seviyesi için dengeli YKH'niz 6500 puandan itibaren olmalıdır. Senin grup hacmin 750 puan. Müdürün grup hacmi 750 puan. Gümüş müdürün YKH'si 1750 puan. Altın müdür en güçlü zincirinizdir. Onun GH'si ve ulaşılabilir nesillerdeki müdürlerin toplam GH'si en yüksek puanı verir. Not: Güçlü olan zincirler hariç tüm zincirler gerekli YKH'nin en az yarısına sahip olmalıdır. Güçlü zincirin hacimleriyle ağın geri kalanı arasındaki denge sağlandı. PM seviyesi için gerekli nitelikleri karşıladınız. Ancak bonus fırsatları minimumla sınırlı değildir. Ve örneğimizdeki 12.000 YKH ile pırlanta müdür. Yaklaşık bonusu 1000 Amerikan dolarının üzerindedir. Bu sonuç 7 ila 8 ay içinde elde edilebilir. Ne kadar bonus alacağınız size bağlı. Bir hedef belirleyin, YKH'nizi arttırın ve ödüllerinizi en üst düzeye çıkarın. Lütfen unutmayın, ortaklarınız da para kazanıyor. Eylemleri için ödüllendirilirler ve bu da tüm ağınızın istikrarını sağlar. Bir sonraki seviye ustalıktır. Başarı hikayenizin yeni bir aşaması burada başlıyor.
Yapınızda 4 zinciriniz ve 16'dan fazla müdürünüz var. İdeal olarak bunlar müdürleriniz zincirleridir. Bunlar sizin partnerleriniz. Şimdiden önemli sonuçlar elde ettiler ve ilerlemeye devam ediyorlar. Usta seviyesinden itibaren yeni bir bonus almaya başlarsınız. Sonsuzluk bonusu. Tabloya bakın. Ustalık derecesi arttıkça yüzde bonus da artar. Ustanın %1 bonusu vardır ve ödemesini sonsuz sayıda kuşaktan alır. YKH puanı 20.000 veya daha fazla olan ustalar için şirket bir premium bonus programı hazırlamıştır. Otobonus veya emlak bonusu. Özel bir yeterliliği tamamlamış olan tüm ustalar, ustalar tatiline katılmaya davetlidir. Ustalık, hayatınızı yaşama şeklinizi gerçekten değiştiren bir başarıdır. Ustalık seviyesine sıkı bir çalışmanın ilk yılında ulaşılabilir. Sadece bir yıllık yoğun ve aktif eylemlerle hayatınız ve sevdiklerinizin hayatları asla eskisi gibi olmayacak. Örneğimizde bir üstadın toplam bonusu 2000 Amerikan dolarını aşacaktır. Bir sonraki seviye gümüş usta. Ulaşılabilir nesillerde 24'ten fazla müdürünüz var. Biri ana zincir olmak üzere 4 müdür zinciri. Ekibinizde bir usta var. Partnerinizin ağında usta seviyesine ulaşmasına yardımcı oldunuz ve bu sizin gümüş usta olmanızı sağladı. Bonusunuz yaklaşık 4000 Amerikan doları. Yeni bir araba, inanılmaz tatiller. Ve usta tatillerinin tek katılımcısı siz değilsiniz. Ustanız da sizinle birlikte seyahat ediyor. Ve diğer partnerlerin de bu yoldan geçmesine ve usta yeterliliğini tamamlamasına nasıl yardımcı olacağınızı zaten biliyorsunuz. Sonraki seviye Double Gümüş Ustası. İkisi usta olmak üzere 4 müdür zinciri. Bonusunuz 5000 ila 6000 Amerikan dolarının üzerinde. Bünyemizde yeni liderler yetişiyor ve yeni partnerler usta seviyelerine ulaşıyor. Ve sen artık bir altın ustasısın. Üçü usta zinciri olmak üzere 4 müdür zinciri ve bunlar sizin en güvenilir partnerleriniz. İşlerinin sınırlarını zorlayan, ekiplerini geliştiren, yeni distribütörler için fırsatlar yaratan hırslı liderler. Artık usta tatiline dördünüz çıkıyorsunuz ve ekibin geri kalanı size katılmak için sabırsızlanıyor. İşiniz olanaklarınızın sınırlarını genişletiyor. Benzer düşünen insanlardan ve partnerlerden oluşan bir ekibin liderisiniz. Yapının etkinliklerinin organizatörü ve şirketin en parlak etkinliklerinin konuşmacısısınız ve büyümeniz hiçbir şekilde sınırlı değildir. Sizi bekleyen iki seviye daha var. Platin ustası ve yıldız ustası. Ve her şey ilk adımla başlar. Temel seviye, Coral Club Müdürü.
Pazarlama planına geri dönelim ve distribütör bonuslarını mümkün olan en elverişli senaryoda hesaplamanın faydasına bakalım. Dinamik sıkıştırmanın özü, alt düzey niteliksiz distribütörlerin tüm grup hacimlerinin en yakın üst düzey nitelikli distribütörün grup hacminin bir parçası olmasıdır. Şu örnek üzerinden inceleyelim. Siz bir ustasınız ve 8 kuşakta 20 direktörünüz var. Usta seviyesi yeterliliğini yerine getirmek için erişilebilir 6 müdür kuşakta en az 16 tanesine hak kazanmanız gerekir ve 1. kuşaktan 6. kuşağa kadar müdürlere kadar kuşak bonusu alacaksınız. Diyelim ki 2. kuşak, 4. kuşak ve 6. kuşak müdürler raporlama ayında yeterlilik alamadılar. Dinamik sıkıştırma etkisi nedeniyle niteliksiz müdürlerin hacimleri yukarıdaki müdür gruplarına dahil edilir ve kuşak bonus yüzdeleriniz artar. Sadece hacimler katılmakla kalmadı. Aynı zamanda nitelikli müdürler de bir kuşak yukarı çıktı. Artık yapınızda 6 erişilebilir kuşakta 16 müdür var. Usta seviyesi yeterliliği tamamlandı. Dinamik sıkıştırma sayesinde ağ optimize edilir ve ödemeler artar. Coral Club pazarlama planının bu kuralları sıralamanızı, bonuslarınızı ve yapınızın şeffaflığını güvenilir bir şekilde korur. Potansiyel bir partner hangi gerçek seviyede olursa olsun, dinamik sıkıştırma etkisi onları size yaklaştırır ve mümkün olan en uygun etkileşimi sağlar. Yani Coral Club pazarlama planı dengeli, etkili, dinamik ve kolayca çoğaltılabilir. Herkese köklü bir iş sistemi içinde kendi işini kurma ve başarılı olma fırsatı verir. Daha da derine inmek ister misiniz? Akıl hocanıza sorular sorun. Başarınızla en çok ilgilenen ilk kişi onlardır. Coral Club'a ve ürün konseptinin etkinliğine olan inanç, eylem verimliliği ve akıl hocalar ve partnerlerle ekip çalışması hedefinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Coral Club'la harekete geçin ve başarılı olun.